İstanbul'un en özel yerlerinden birine, Zekeriyaköy'e yakından bakıyoruz şimdi. Hani hem şehir hayatı olsun hem de doğa olsun diyoruz ya. Gelin bu ikisini bir araya getiren bu semtin sırrı neymiş beraber bakalım. Şimdi, özellikle İstanbul gibi dev bir şehirde yaşıyorsanız şu ikilem hep aklınızdadır, değil mi? Şehrin o bitmeyen enerjisi mi yoksa şöyle kafa dinleyeceğimiz doğal bir huzur mu? Peki ikisini birden yaşamak mümkün mü acaba? İşte Zekeriyaköy tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki ikisi de. Emlak uzmanlarının analizlerine baktığımızda bu semtin o zor soruya çok net bir cevap verdiğini görüyoruz. Neden seçmek zorundasın ki diyor adeta. Harika. O zaman gelin hemen ilk bölümümüze geçelim. Bakalım Zekeriyaköy'ü sadece bir adres değil de başlı başına bir yaşam tarzı yapan şey neymiş? Bilmeyenler için Zekeriyaköy, İstanbul'un kuzeyinde, yani ormanların tam ortasında bir yer. Ama işin güzelliği şu, şehirden tamamen kopmuyorsunuz. Sadece o yoğun tempodan sıyrılıp nefes alabileceğiniz mükemmel bir kaçış noktası gibi düşünebilirsiniz. Asıl ilginç olansa bu semtin geçirdiği inanılmaz değişim. Yani düşünsenize, bir zamanların sessiz, sakin tarım köyü, göz açıp kapayıncaya kadar İstanbul'un en gözde, en modern yaşam merkezlerinden birine dönüşüyor. Bu hız gerçekten şaşırtıcı. Peki bu kadar hızlı bir gelişim Zekeriyaköy'de nasıl bir yaşam kültürü yarattı? Hadi şimdi işin en can alıcı kısmına gelelim. Buradaki hayat gerçekten nasıl? Yani bölgenin asıl cazibesi ne? Bu söz aslında çok şey anlatıyor. Yani bu sadece lafta kalmış bir slogan değil. Biliyorsunuz yapılan bir sürü araştırma var. Doğaya yakın olmak stresi azaltıyor. Zihinsel olarak bizi daha iyi hissettiriyor. İşte Zekeriyaköy'ün vaadi de tam olarak bu. Size bir ev değil, sağlıklı bir yaşam sunuyor. Peki o yaşam tarzı somut olarak neye benziyor? Şöyle bir hayal edin. Güne yemyeşil bir ormanda yürüyüşle başlıyorsunuz, öğlen güzel bir kafede oturuyorsunuz, akşam da belki bir konsere gidiyorsunuz. İşte o bahsettiğimiz denge bu. Hem doğanın içindesiniz hem de sosyal hayatın. Kısacası olay şu, doğanın ortasındasınız diye dünyadan elinizi eteğinizi çekmiyorsunuz. Aksine ihtiyacınız olan ne varsa, güzel bir kahve içmek mi, spora gitmek mi, alışveriş yapmak mı, hepsi elinizin altında, yanı başınızda. Peki bu güzel yaşam tarzını ayakta tutan şeyler ne? Hadi şimdi biraz da işin pratik tarafına bakalım. Yani evlere, okullara, ulaşıma. Buradaki fark aslında sadece metrekare farkı değil, bildiğiniz yaşam standardı farkı. Bir yanda şehirdeki o sıkışık apartman hayatı var, diğer yanda ise Zekeriyaköy'ün sunduğu ferahlık. Kendinize ait bir bahçe, daha fazla özel alan. Karşılaştırma bile kabul etmez aslında.
Tabii bu konutlar sadece ferah değil, aynı zamanda çok modern. Yani akıllı ev sistemlerinden çevre dostu malzemelere kadar her şey düşünülmüş. Ama asıl olay şu, bu evler sadece oturmak için değil, aynı zamanda geleceğe dönük, değeri sürekli artan birer yatırım aracı olarak da tasarlanıyor. Ve tabii ki çocuklu aileler için en kritik konu eğitim. İşte Zekeriyaköy'ün en büyük kozlarından biri de bu. Bölgede hem çok iyi devlet okulları hem de birbirinden prestijli özel okullar var. Bu da burayı aileler için inanılmaz cazip kılıyor, değerini de katlıyor tabii. Peki bu kadar huzurlu, doğanın içinde bir yer ama şehirden çok mu uzak? İşte hayır. Semt, o sakin atmosferine rağmen ulaşım açısından da çok stratejik bir konumda. Şehir merkezine de, havalimanlarına da, iş merkezlerine de ulaşımınız oldukça kolay. Şimdi tüm bu saydıklarımızı bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Zekeriyaköy sadece yaşamak için ne güzel bir yer değil, aynı zamanda geleceğe yönelik çok akıllı bir yatırım. Gelin şimdi son bölümde bu yatırım potansiyeline biraz daha yakından bakalım. Aslında bu grafik tüm hikayeyi özetliyor, değil mi? Bakın bir yanda yüksek yaşam kalitesi var, diğer yanda modern bir altyapı. Üstüne bir de geleceğe dönük sağlam bir büyüme potansiyeli eklenince ortaya hem yaşamak hem de yatırım yapmak için müthiş bir fırsat çıkıyor. İyi de bu büyüme nereden geliyor? Birincisi, emlak fiyatları sürekli artıyor. İkincisi, yeni metro hatları gibi altyapı yatırımları var. Ve tabii en önemlisi artık hepimizin aradığı bir şey var. Şehrin içinde ama yeşil, sakin bir yaşam. İşte bu talep, Zekeriyaköy'ün geleceğinin ne kadar parlak olduğunu gösteriyor. Ve tüm bunlar bizi şu kilit soruya getiriyor. Şehirler kalabalıklaştıkça ve betonlaştıkça, Zekeriyaköy gibi bu özel yeşil vahalar lüks yaşamın yeni standardı mı olacak? Belki de Zekeriyaköy bize sadece bir semti değil, şehirlerimizin geleceğine dair önemli bir ipucu veriyordur. Ne dersiniz?